Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere anlatmak istediğim çiçeğin adı Mili, diğer bir adıyla Dikenler Tacı Çiçeği. Bu çiçeğin çok farklı türleri var. Tayland, yerli olan ve Hollanda türü olandan var. Benim elimdeki Tayland türü. Nasıl bir fark var yerli millilerden derseniz, bunların çiçekleri çok daha büyük oluyor, çok daha büyük açıyor. Gövdesi gördüğünüz gibi çok daha kalın oluyor. Ama yerli millilerin gövdeleri çok daha ince. Yani dokunsanız kırılacak kadar ince. Fakat çiçekleri de çok daha küçük oluyor. Eskiden anneannelerimizin, babaannelerimizin, annelerimizin baktığı millilerin hepsi yerli milli tarzda olanlar. Bunlar hani gövdesi bu şekilde dikenli olduğu için korkmayın. Hani çocuk evde çocuğuma batar mı falan diye düşünürseniz onu da şöyle izah edeyim. Şöyle dokunduğunuz zaman, bakın şurada şuraya dokunduğunuz zaman dikenleri oldukça yumuşak, ele batmıyor ve her an kırılacak gibi, her an kopacak gibi. Yani o yüzden herhangi bir zararı olmaz. Herhangi bir batması olmuyor millilerin. O yüzden güvenle alabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken konu şu: herhangi bir yaprağı ya da bir parçası koptuğu zaman o kırılan kısımdan bir su akıyor. Bu suyun zehirli olduğunu biliyorum ben. O yüzden o konuda çocukların hani ağzına almaması gerektiğini bilinmesi gerekiyor. Zaten birçok çiçekte de bu tarz sıvıların zehirli olduğunu biliyoruz biz. <clears throat> Kışın bu çiçekler -7 dereceye kadar dayanabiliyor. Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde bahçede bakan arkadaşlarım var. Hiçbir şey olmuyor, büyüyor. Ama diğer bölgelerde bahçeye dikilmez, donar. Çoğaltma konusuna gelince bu çiçeği işte yandan görüyorsunuz, yavruları var. Bu yavrularından biraz daha büyümesi gerekiyor tabii bu yavruların. Bu yavrular büyüdükten sonra bir parça kırıp birkaç gün dışarıda da bekletebilirsiniz yarasının kuruması için. Eğer bekletmek istemiyorsanız da kırıp hemen dikebilirsiniz. Fakat diktikten sonra bunu birkaç gün sulamamanız gerekiyor. Yarası kurusun, mikrop almaması için.
Bu çiçekler kaktüsgiller familyasından. Kaktüslere göre bir tık daha fazla suyu seviyorlar. Kışın haftada bir sulanması gerekirken yazın 3 günde 4 günde bir su isterler. Çok toprağını aşırı derecede tıkır tıkır kurutmayacaksınız. Eğer kurursa bu yapraklarının hepsini döker. Sadece kel görüntüsü kalır bu şekilde. Gövde şekilde görüntüsü kalır. Bu da insanın, yani benim pek hoşuma gitmiyor. O yüzden yaprakların pek dökülmesine izin vermiyorum. Bazı arkadaşlar milim çiçek açmıyor, milim çiçek açmıyor diyenler var. Eğer miliniz çiçek açmıyorsa yeterli güneş görmüyordur. Toprağınız çok iyi değildir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bunu başka arkadaşlarımda tecrübeledim. Bir bardak suyun içine kuru mayayı eritip dökerseniz çiçek açmasına da bu çiçeğin yardımcı olabilirsiniz. Bu benim milim her dönem farklı renkte çiçek açıyor. Belki inanılmayacak bir şey ama gerçekten öyle. Şu anda mesela güneşi bu taraftan gördüğü için bu ön taraftaki çiçekleri daha pembe. Arka taraftaki çiçekleri daha az güneş gördüğü için sarılı pembeli. Fakat bir dahaki açışında daha bir farklı renk açacak. O yüzden her çiçek açışını merakla ben bekler oldum. Bu kadar muhteşem bir güzelliği var işte arkadaşlar bu çiçeğin. Evet arkadaşlar, bugün size anlatmak istediğim çiçeğin adı mili çiçeğiydi. İnşallah bu çiçeği beğenmişsinizdir. Bakın şunların çok daha büyük, çok daha fazla boylanıyor, çok daha uzuyor. İsterseniz o kadar uzatmayabilirsiniz de. Bunları budayıp sevdiklerinize, arkadaşlarınıza verebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, bugün Anneler Günü. Bütün anne adaylarının, annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Buradan canım annemin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Anneciğim, Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.